Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bulamstık'a atlayışımızı gerçekleştirdik. Hemen bir silah bulalım şöyle. Uçağın hemen dibinden geçiyordu. Aha evet, yanından ses aldım. Yan evimde. Yani adam gelmiş. Güzel D P bulduk. Şu D P'yi aldım, hemen dalacağım sana. altı x'i çıkaralım. Yakın mesafede ihtiyaç yok altı x'e. Aa pompalı. Gel bakayım. Lan pompalı sandım. Silah değilmiş. Önümde. Hmm, üstümde. Şey ne üstümdesi ya, üst katta. Şöyle bir şey yapsam. Hop. Tamam. Hop. Şöyle atlayalım. Oha ne oluyor lan? Değişik oldu ama neyse, sıkıntı yok. Bu da bizim tarzımız. Bak bak bak. Yazık. Kaçamıyor da, kaçacak bir yer de yok. Konuşuyor mu lan? Selamünaleyküm.
Hello merhaba arkadaşım geliyor.
Hadi gelsin hadi.
Beni kucağına aldı la. Dur dur sıkma sıkma.
Aldım aldım hadi gel. Tamam. Hadi hadi. Ge- Nerede? Geliyor mu?
Sağ ol. Berat. Ha ha abi geliyor hemen.
Tamam sen git.
Geliyor.
Seni kaldırsın, savaşalım.
Berat gelsene.
Git hadi. Tamam.
Dur tamam abi. Gel Berat. Gel gel gel. Adam alma. Al. Abi alma sakın. Gel yanıma hadi.
<laughs> Hadi bekliyorum.
Al.
Geliyorsunuz mu?
Dur Berat sıkma. Dur Berat sıkma.
Tamam.
Dur lan sıkma salak sıkma sıkma.
<laughs> Sıkma sıkma hadi.
Al beni al beni. Berat beni al beni beni.
Al al kankini al. Kankini al.
O, oğlum beni al la.
<laughs> Ha tamam.
Ya sıkma sıkma.
Sık ha savaşmayacağız mı?
Oğlum lan. Al bizim adam sıkıyor beni al bir kere daha al beni Berat.
Savaşacağız sandım. Savaşacağız sandım ben.
Berat beni bir kere. Al beni Berat bir kere daha al.
Savaşacak mıyız? Savaşıyor muyuz?
Dur tamam oğlum sıksın.
Hadi geldim. Hadi savaşak. <laughs> Selam.
Dur bek.
Tamam hadi bekliyorum hadi. E sen neredesin? Alo kankini kaldık ölüyor. Kankini kaldık ölüyor bak.
Alo.
Hadi. Hadi hadi. Ölüyor bak.
Abi abi sıkma abi sıkma sıkma abi.
Tamam sıkmıyorum.
Biz ben sıkmayacağım abi sıkma ne olur.
Kankin ölüyor hadi. Tamam sıkmıyorum sıkmıyorum hadi.
Adam bize dalga geçiyor.
<laughs> Yok be.
Biz sıkmayacağız abi sıkmayacağız. Dur bak Berat sıkma adama.
<laughs>
Yanımızda abi. Biz gidiyoruz abi buradan sıkma.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.
Dur oğlum rezon var nereye gidiyorsun?
<laughs>
Dur tamam hadi hadi biz gidelim arabayla kaçak. Dur abi bekle biz gidiyoruz.
Kaç kaç. <laughs> Bay bay.
Gel gel oğlum gidelim adam bizi öldürecek. Gel salak gel.
<laughs> Lan! Ya kanka ne yapıyorsun be? Ya. Oğlum ne yaptın be? Ya zaten güvenmek bir suçtu ya. Adamın yaptığına bak ya. Hainlik ya. Neyse tamam, ikinci maçtan devam. Alıştık artık, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Midstein'e atlayışımızı gerçekleştirdik. Hemen şöyle bir silah bulalım. Bu ne? Tava. Tava ne oğlum? Ee, kanka silah çıkmıyor gibi bir tık. Silah silah silah. Aa, K N T. Ama bu olmaz. K N T olmaz. Bize böyle M dört A K M falan lazım. Önümdesin, sesini aldım. Oğlum adam yok oldu lan. Sesini almıştım senin. Aa, adam yok. Aha gel. Aldım sesini. Şunu alsana be. Tamam, sakin. Sakin olun. Al bunu. Adam geldi. Gel. Tamam. Hop. Tamam. Önümde. Şu M ikiyi aldım. Hop. Gel öyle. Aha. Enerji mi? Öyle bir şey içtin. Aha. Oğlum neredesin? En üst katta bu. Ha, bomba atıyor. Of, ikisini de aldık be. Güzel aldık. Gayet güzel aldık ikisini de. Bu neymiş? Tamam, bunun loot'u fena değil. Şu A K M'yi aldım. Al kankam aynen. Hop. Okey. Aa, U A Z çıkmadı. Normalde U A Z çıkardı da. İşte bu da benim şanssızlığım. U A Z çıkmadı. O zaman şu Gogonhus'a gidebiliriz aslında. O zaman gidelim. Önümüze büyük ihtimalle McLaren falan çıkacak. Onu alalım ve gidelim. Let's go. Nereden sıkıyorsun? Aha. Tamam. Allah Allah, adam yok ama kapı açık. Bu maç fazla adam bulamadık. Aa kankam vallahi adam yok. Cidden adam çıkmıyor lan. Aha. Tamam, bu botmuş. Bu maç full bot dolu. Bir o midstein'den üç kişi falan aldık. Bot olmayan. üç tane de bot aldık. Vallahi değişik bir maç. Ama bu maçın sonu güzel olacak net bak. O kadar eminim ki. Lan oğlum adam da yok. U A Z falan da çıkmıyor. Bir drop attı sanki, ona bakalım. Nereye attın? Ha, önümde, tamam. Gidelim. Let's go. Evet. Kimse gelmedi mi ya? Bu maç çok sakin cidden. Şunu aldım kankam. Tamam. Aa kankam. Aha, ses aldım. Gel. Önümde. Net info önümde. E aha. Bekle. Al şunu. Lan. Aa, botmuş. Bu maç kaç tane bot çıktı? Bak bak bak, hop. Geliyor. Hop, adam geldi.
Tamam. Maçın sonuna da bot kalacak bence. O hani maçın sonu çok güzel geçecek dedim ya. Lafımı geri alsam mı diye düşünmeye başladım ama. Hadi bakalım. <laughs> Alo, adam yok. Ne yapıyorsunuz? Savaşmıyorsunuz da ne yapıyorsunuz ya? Pusuyor musunuz? Valla. Hepsi galiba pusuyor. Pusmayın oğlum. Gelin savaşak ya düzgünce. Oyun savaş oyunu. Aa bak savaşıyor. Star bir tanesini vurdu. Sesi gelmedi bana, demek ki şu uzakta. Aynen, tam önümde olması lazım mantıken. Uzakta olması lazım. Oğlum beş kişi kaldı. Millet savaşıyor ve bana sesi gelmiyor. Silahın sesi gelmesi lazım bana. Aha geliyor, tamam. Tamam. Sakinleştim. Hop. Önümde. Önümdeydin, bekle. Geldim. Tam önümdesin. Aha. Yes, aldık be. Aa, win aldık. Son adammış bu ikisi. Şunu dikelim. Evet, on leş almışız. Gayet güzel. Yani Livik şartlarında güzel. Erangel olsa bir on beş on yedi olması lazımdı ama Livik olduğu için on leş güzel. İzleyen herkese çok teşekkürler. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.